Ayrıt uzunlukları bir, üç, beş ile orantılı olan dikdörtgen prizmasının tüm ayrıt uzunlukları toplamı yetmiş iki santimetre olduğuna göre prizmanın hacmi soruluyor. Şimdi prizmamız şöyle bir şey. İşte ayrıt uzunlukları bir, üç, beş ile orantılı. Yani birin katı, üçün katı, beşin katı diyeceğiz. Burası K, burası üç K, burası beş K. Bunlardan kaç tane var? Bakın bu K, bunun K'nın karşısında burada var. Çiziyoruz. Burada var. Burada çiziyoruz. Burada var. Burası, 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 burası. dört tane var bundan. O zaman dört çarpı K dört K yapar. üçten de aynı. üç K'dan burası, burası, karşı tarafı ve burası. dörder tane var yani. dört çarpı üç K'dan on iki K, beşten de dört tane var. dört çarpı beş K'dan yirmi K. Topladığımızda yirmi, otuz iki, otuz altı. otuz altı K yapıyor. Çevresinin tamamı yetmiş ikiymiş. otuz altı K eşittir yetmiş ikiden her tarafı otuz altıya böldüğümüzde K eşittir iki çıkar. ikinin katıymış, yani ayrıtları K, üç K, beş K idi. iki ile çarptığımızda iki, altı, on yapar. Hacim nasıl bulunuyordu? Hacim de hacim üç kenarın çarpımıyla bulunuyordu. iki, altı, on olan üç tane kenar var. Aslında bu A, B, C gibi de yazılıyor konularda anlatırken. iki, altı, on bu altıdır. iki çarpı altı çarpı on yapar. iki kere altı on iki çarpı on yüz yirmi. Hacmi de yüz yirmi santimetre küptür. Hacmi bu şekilde bulunabilir.